Evet arkadaşlar, şimdi konu şu arkadaşlar. Konu fabrikalar arkadaşlar. Kaybettiğimiz fabrikaları geri almak mümkün değil. Yani onlar gitti. Şimdi ne yapacağız? Hepimiz toplanacağız arkadaşlar. Aileler arasında yani ya da yani toplumumuz yani kendi, kendi çevreniz arkadaşlar. Toplanacaksınız. Aranızdan bir önder çıkıp şey yapacak. Yani mahallelerinizde falan ya da yabancılarla ortaklık kuracaksınız. Yani yabancı mahallelerde, Türk mahallelerinde birer fabrika açacaksınız arkadaşlar. Fabrika maliyetli bir şey değil arkadaşlar göründüğü kadar. Yani şimdi açacağınız market mesela bir gofret fabrikası veyahut da bir bisküvi fabrikası. Bunlardan birisi olabilir arkadaşlar. Şimdi niye maliyetli değil derseniz çünkü mesela 100 kişi toplanıyorsunuz falan. Adam başı bir maliyeti düşmüyor. Yani örneğin güvendiğiniz birisini de önder kılarsınız. Bu mühendis olur, bir şey olur. Paralar onda birikir. Fabrikanın kurulumunu yapar arkadaşlar. Ondan sonra fabrikanız açılmış olur. Şimdi fakat fabrika şimdi muhafaza ederken farklı bir durum yapmanız lazım. Yani öyle bir sembol kullanmalısınız ki fabrika batmamalı. Ben bunun çözümünü de buldum. Yani mesela bu fabrikaya destek veren insanlar ayda 1000'er lira, 2000 lira ya da 200'er lira destek vererek fabrikayı ayakta tutmayı sağlarlar. Yani fabrika batmaz. Zarar derse batmaz. Yani şimdi fabrika batmadığı zaman yabancı mal kullanılmıyor. Yani sizin dikkat edeceğiniz kısım bu. Yani yabancı mal kullanılmadığı için Türk parası habire bir fırlıyor. Yukarı doğru gidiyor. Yani siz burada kaybınız olmaz. Yani her ay 1000 lira destek vermişsiniz. Ömür boyu hiçbir şey olmaz. Yani her ay destek vereceksiniz. Yani o fabrikayı kuran insanlar. Yani kendimizden fedakarlık yapmamız lazım. Ve diğer insanları da bunun içine, bu sembolün içine almak lazım. Yani buna kurtarıcı fabrika derler. Yani fabrikalarımız ayakta duracak. Tekel fabrikasından tutun da hepsine kadar, sigara fabrikasına kadar açabileceğiz arkadaşlar. Yani inanın bana bu zemin sağlanabilir. Kaybettiğimiz fabrikaları geri alacağız. Bir de bizde olmayan fabrikalar, yani mesela televizyon gibi, teyp gibi, radyo gibi, cep telefonu gibi olan fabrikaları açmak için bu sefer 10 mahalle birden toplanacağız. Yani bunları açmak biraz problemli. Ve fabrikalar bizde kurulacak. Türk fabrikaları olacak arkadaşlar bunlar. Türkiye'mizin fabrikaları olacak. Ve hissedarları bizler olacağız. Yani biz bütün insanlar olacak. Bunu yaparsanız hepinize destek veririm. Ben 200 lira da benden çalışır arkadaşlar. Ben engelliyim. Yani benim YouTuber'lığım falan yok yani. 156 abonem var. Bu da bir para kazandırmıyor bana. En az 1000 tane olması lazım ki belli bir miktar size yardım edebileyim. Şu anda bu yok yani. Benim yapabileceğim kendi gücümle size yardımcı olabilirim.
Reklamlarınıza destek olabilirim. Yani ücretsiz reklam yaparım. Bunu yapabilirim. Arkadaşlar Türk fabrikası diyorum. Türk kuruluşları diyorum arkadaşlar. Hep birlikte otomobilden sektöründen tutun da yiyeceğine kadar ne kadar aklınıza gelen kalem varsa yerli üretebiliriz. Yani makinelerini dışarıdan alıp bunları Türkiye'de üretimini sağlayabiliriz. Krom Dev var biliyor musunuz? Araştırdınız mı bilmiyorum. Krom Dev'de birçok ekipmanı bulabilirsiniz. Araştırma yapabilirsiniz. Alibaba.com sitesi var. Özellikle ekipman satışında. Dünyada bir lider. Bunlardan temin edebiliriz. Veyahut da çeşitli kaynaklarda. Araştırırsanız her şeyin inanın bana bulacaksınız. Türk İş Servisten ayrılmayın. Allah'a emanet olun. Saygılar efendim. Sistemi sevenler de abone olsunlar. Çok sağ olun. Ben Türk'üm zaten. Allah'a emanet olun. Çok sağ olun.